Ünal Bey, şunlara imza alalım.
Tekrar aradın mı adamları?
Yok, açmıyor. Siz merak etmeyin. Ben onların anlayacağı dilde ilgileneceğim.
Kiminle ilgileniyorsunuz yine?
Emir Bey hoş geldiniz. Tatsız bir mesele vardı.
Teşekkür ederim. Senin başımıza açtığın tatsız mesele küçük bey. Arabanı haşat eden dallamanın babasıyla uğraşıyorum sabahtan beri.
Tamam baba, bir şey sormadım, salla.
Sallaymış. 70 bin liraya elimizin kiri diyelim. Adamlar yan gelip üstüne yatsın, öyle mi? Lan araba senin. Kaza senin hıyarlığından oldu. Uğraşan biziz.
Ne yapmamı istiyorsun baba? Gidip adamların kapısına mı dayanayım?
Gerekirse eşek gibi gidip dayanacaksın. Para hesabımız yok diye kendimizi enayi yerine koyduracak halimiz de yok. Adam ol da beş para etmez heriflerle kendin uğraş.
Mehmet.
Konuşma Feriha.
Üf ya Mehmet bir sakinleş ya. Bir konuşalım.
Ya ne konuşacağız be? Adamlar beni kale bile almıyor. Güya borç benim borcum. Beni aramaları lazımdı, tamam mı? Bana konuşmaları lazımdı, bana. O lafları benim duymam lazımdı, babamın değil.
Mehmet. Bak sakinleş biraz. Sakın bir aptallık yapıp gidip konuşmaya kalkma onlarla.
Hadi Feriha hadi, otobüsüne bin. İyi dersler.
Mehmet duydun mu beni?
Efendim Mehmet.
Abi bugünlük senden izin istesem.
Hayırdır?
Ufak bir işim var da. Ne kadar sürer bilmem.
Peki. Tamam.
Ünal Bey'in muhasebecisini görmeye geldim.
Nerede öğrettiler lan size böyle adam süzmeyi? Varsa bir okulu gidelim.
O paketlediğimiz herif değil mi lan bu?
Ha, o herif. Paket. Fiyongumu unutmuşsunuz. Takmaya geldim.
Kafan iyi mi lan senin?
Hı, iyidir kafam. Kullanmak ister misin? Bu sefer habersiz gelmedim. Babamı aramışlar. Adnan Bey mi ne? Muhasebeciymiş. Onunla görüşeceğim.
Ben bir sorayım Adnan Bey'e. Efendi ol, bekle biraz.
Hoş geldiniz gençler. Ya kusura bakmayın, beklettim sizi de biraz. Bakalım şu meşhur Luna Park projenize.
Abi sağ ol ya.
Hay Allah. Adnan yok ki bugün. Tamam, ben halledeceğim şimdi.
Hayırdır abi, ne oldu?
Şu senin araba hırsızı. Kapıya dayanmış yine. Siz keyfinizi bozmayın. Ben halledeceğim onu.
Halledeceğim derken?
<laughs> Siz kadınlar. Yani ben gönderirim demek istedim.
Sen dur abi. Babamın dediği gibi onunla benim ilgilenmem gerekiyor.
Emir gitme.
Canım sakin ol. Derdini dinleyeceğim sadece. Bir şey yok.
Emir lütfen gitme.
Otur kahveni iç sen. Merak etme. 5 dakikaya geliyorum.
Tamam, Emir gelince devam ederiz o zaman.
Oo. Küçük bey ayaklanmış da daylanmaya gelmiş. Ben o para sayıcınızla babanı bekliyordum ama...
Çaldığın araba babamın değildi ama. Benimdi. Ne istiyorsun konuş.
Babanın çakalı babamı aramış. Madem bu mesele ikimizin arasında babamı karıştırmayın. Lan ne aç adamlarmışsınız be.
Doğru
Hop hop, ne
Karışmayın.
konuş lan,
oluyor?
Çekilin çekilin.
doğru konuş. Doğru konuş.
Karışmayın. Ne diyorsun lan sen?
Ha, lan deyince delikanlı oluyorsun değil mi?
Sen iki küfür ediyorsun diye delikanlısın ya. Sana emanet ettiğim arabayı çalan sen delikanlısın. Öyle mi?
Eğer merak ediyorsan o arabanın parasına falan ihtiyacım yok. Ama sen adamsan o borcu tıkır tıkır ödersin.
Ödeyeceğim lan. 10 yılda sürse, çoluğuma çocuğuma da kalsa ödeyeceğim.
Telefon numaranı içeri bırak. Bundan sonra muhatabım benim.
Allah razı olsun şerefsizin evladı.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Lan ne diyorsun lan sen?
Nasıl konuşuyorsun? Eceline mi susadın? Bas git.
Çekilin, karışmayın.
Ne diyorsun lan?
Bırakın bırakın.
Sen!
Tamam bırak. Çekilin. Akıllı ol uza. Bak seni bir defa kurtardım, bu sefer kılımı kıpırdatma.
Ne yapıyorsun lan sen? He? Yürü! Lan! Yürü!
Emir Bey iyi misiniz?
Tamam tamam.
Defol lan buradan!
İyiyim ben, iyiyim. Büyütülecek bir şey yok. Hadi içeri girelim. Hadi.